Casper, ne yapıyorsun tatlım? Aman aman aman. Yiğit hadi sev Casper'ı.
Seviyorum işte.
Sev. Casper. Elif hadi gel sen de sev. Niye bak aman aman
Milli Eğitim Müdürlüğü de
Casper. Abi seni seviyor mu?
Hürriyet Caddesi'nde.
Çok tatlısın sen Casper, baksana.
Oralarda.
Hoşuna gidiyor beyefendi Casper seni. Casper. Baksana bana.
Allah öyle bir
Küstün mü bana Casper sen? Casper bana küstün ha? Küsmemiş, küsmemiş. Aman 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 aman.
Toprak ya.
Aman aman aman. Elif hadi gel sen de sev.
Ben o ölüleri görsen Kafayı Tımarhanelik olursun.
Casper. Canım. Annem annem.
Sadece bu kadarını söylüyorum.
Ay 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 ay.
Bak.
<laughs> Elif gel Casper'ı sev.
Cesetler Kemal Bey atılmış, üst üstüne konmuş.
Casper. Çok tatlısın sen. Oy oy. Hadi gel balkondan bakalım mı Casper?
Şişmiş bazıları.
Gel. Şu topu versene.
Onlar ayrı çıkarlar.
Casper gel balkondan bakalım. Gel. Gel oğlum. Gel gel.
Aile boyu Olduğu gibi.
Casper gel. Gel Casper. Gel minnoş.
Bütünlüğü ceset
Bay bay biz gidiyoruz Casper. Bay bay.
birleşiyor.
Gel hadi gel. Gel oğlum gel. Gel. Elif. Sen Casper'dan korktun mu anneciğim? Casper gelsene gelsene Casper. Küstün mü sen bize? Elif, Casper bize küsmüş sanırım anneciğim. Küstü mü?
Anne Casper bizi üsmüş.
Küsmüş mü? Küsmedi. Küsme bize de.
Şimdi ben onu barıştırırım. Gel.
Barıştıracak mı Yiğit? Casper.
Başka yere.
Buraya geldi. Buraya geldi.
Geçici olarak oraya.
Casper elimde bak ne var. Al 1, 2, 3 hop.
Kemal Bey sokakta kaldık. Çadır Elimize geçmedi.
Ay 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 ay.
Bildiğin çadır.
Bak.
Yağmur yağıyor. Odun yakmışlar. Odun isi içimize geçiyor. Tir tir titriyoruz. Yatak dağıttılar. Bir tane daha giyeceksin yavrum.
Casper.
Ayaz, buz gibi hava.
Aşkım.
Felaket soğuk.
Minnoş.
Şubaya iki kat giydirdim.
Küsme sen bize olur mu Casper?
Başına da yün şapka geçirdim yatağın altına geçti, girdi.
Casper bize küsme tamam mı? Bana bak.
Vali göbeğinde. Yerler böyle yerler buz tutmuş.
Ho, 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 ho.
Bir taraftan tak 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 enkaz kaldırıyorlar. Sabaha
Elif. Bay bay diyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.